Merhaba arkadaşlar. Bugün ben hamburger yaptım.
Hamur mu yaptın? Merhaba arkadaşlar. Biz artık evimize döndük. Anneanneyle neneyi, neneyle dedeyi evde bıraktık değil mi? Biz artık kendi evimize döndük değil mi anneciğim? Sen bana ne yaptın? Alya oyuncaklarıyla oynamayı çok özlemiş arkadaşlar. Odasından çıkamıyoruz. Saat gecenin 11'i oldu. Ne uyuyoruz ne odadan çıkıyoruz. Sürekli oyun oynuyoruz geldiğimizden beri. Bakın bana ne yemek yaptı kızım. Ne yaptın anneciğim?
Hamburger yaptım.
Göster bana bakayım. Hamur mu? Hamburger. Çok severim. Nasıl yaptın onu?
Önce yaptım onu.
Su koydun. Ha, hamuruna. İçine başka ne koydun?
Ben yaptım.
Maya. Ha, maya da koydun. Tamam. Sonra
Tuz ekledim.
tuz ekledin. Ay çok iyi bir fikir bu. Başka? Un ekledin mi?
Onu ekledim.
Tabii unsuz olmaz zaten değil mi? Aa, abimiz de geldi.
Abi bir şu an yaptım.
Bak hamburger yaptık biz. Abisi sen neredesin? <laughs> Arkadaşlar Ahmet de geldi. Oğlum yorulmuş. Uyuyacak mısın anneciğim? Hadi Ahmet, ay Alya, başka ne yapıyoruz kızım? Odamızın halini görüyorsunuz bu arada. Bu kadar dağıtmış durumdayız şu anda. Evet, başka neler yapıyorsun anne? Hı.
Yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Yapıyorum.
Top mu? Nasıl top?
Biraz çatıya vardı. Onları bakayım.
Ama sen hamburgerden topa geçtin. Hamburger yapıyordun hani, ne oldu?
Anne, topu böyle.
O hamburgerin içine ne koydun başka? Hamurun çok güzel oldu verdiğin tarif.
Bunu durdum mu durdum anne?
Yoğurdun mu bana verdiğin hamuru tarifini?
Anne bunu durdum mu durdum anne?
Ha, dondurma mı koyacaksın? Aa, hamburger ekmeğine dondurma olur mu hiç?
Olur.
Bakayım. Nasıl bir dondurma yapıyorsun sen ya?
Bunu düzeltelim anne. Bana dedim anne.
Aa, tamam hadi bakalım, bekliyorum seni. Çok acıktım ve çok sabırsızlanıyorum. Ne getireceğini çok merak ediyorum Alya. Bakayım.
Bak.
Aa, o ne?
Dondurma.
Dondurma mı?
Dondurma doldum.
Dondurma yaptın.
Dondurma doldum anne bak.
Ama kışın dondurma yenir mi?
Evet.
Aa, sen kışın dondurma yiyor musun?
Bak madeni dondurma Yaptım böyle.
Aa, bana dondurma yaptın. Anneler dondurma yer mi kışın?
Hı hı.
Aa, gördün mü Ahmet? Anneler kışın dondurma yiyormuş anneciğim.
Hı.
Ama çocuklar yemez değil mi Alya? Yoksa ne olur çocuklar dondurma yerse?
Hasta olur.
Evet, hasta olurlar.
Aş.
Ay, çok güzel bir dondurma oldu bak.
Anne açtı.
Yiyeyim mi?
Bunu böyle bana.
Oh, tamam, ben seni çekiyorum. Çok güzel olmuş. Sen de yer misin? İzin verdim, yiyebilirsin. Yedin mi Alya?
Hı hı.
Güzel olmuş mu yaptığın dondurma?
Hı hı.
Beğendin mi?
Hı hı.
Oo, Ayşe nerede?
Orada bak.
Biz Ayşe'yi görmedik hiç bugün.
Bak burada burada burada.
Ay, dondurma da yerlere atıldı Ayşe'yi görünce. Hay Allah. Ayşe ile konuş bakalım nasılmış? Özlemiş mi seni?
Hı.
Sor bakalım.
Bak giderken yapayım böyle.
Özlemiş mi seni? Sen özledin mi Ayşe'yi? He? Sarıl bakalım ona. Sarıl Alya Ayşe'ye bakalım ne diyecek sana? Bir şey diyecek mi anneciğim? Aa, Ayşe'ye dondurma mı verdin?
Hı hı.
Ya hasta olursa?
Olmaz.
Hii. Su da ver ona, su da içsin. Hasta olmasın. Çabuk ılık su ver. Hadi yerde bak. Heh, tamam. Heh, ay su aldı kızım. Evet, Ayşe'ye su da verdik. Oo, hamburgerden dondurmalara, Ayşe'lere geçiş yaptık arkadaşlar. <laughs> Geldiğimizden beri bu şekilde oyun oynuyoruz. Siz düşünün kaç saattir neler çekiyorum başında. <laughs> Alya'cığım hadi bay bay yap. Videomuzu bitirelim.
Baba.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Beni izlemeye devam edin de.
Biz bunu değmediğimi unutmayın.
O unutmasınlar. <laughs> Alya'yı izlemeyi unutmayın, tamam mı? Bay bay.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.